Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, köyde sipariş verdiğim tereyağı aldım. üç kilo boşalttım. E, yoğurdum. Ayranı ve suyu çıksın. E, silindir haline getiriyorum. E, bugün beraber buzluğa atacağız. Şimdi silindir haline getirdiğim tereyağı e, bıçakla, bıçak yardımıyla kesiyorum. Yuvarlak şeklinde. Amacım ilk günkü gibi taze kalması için böyle kesip difrize atacağız. Bıçakla yuvarlak şeklinde kesiyorum. Biz eskiden saf tereyağı yapardık. Kızartıp iyice ayranını suyundan ayırırdık. Bir büyük bir yere boşaltırdık. Bir sene beklerdi yani. Bir sene altı ay sekiz ay beklerdi. Ama şimdi herkes bir yerlerde olduğu için, köy yeri olmadığı için dolapta da olmuyor. Mecbur difrize atman lazım. Soğuk bir yer olması lazım. Bir de şöyle taze tereyağı olması için e, difriz şart. Yani ilk günkü gibi tadı ve lezzeti, kokusu e, hiçbir yere gitmiyor. Difrize attığın zaman şöyle küp şeklinde e, poşetlere koyuyoruz. Yani lazım olduğu zaman yemeklere, pilavlara e, koyabiliriz. Yani hiç gönül rahatlığıyla. Tereyağı bozulduğu zaman tadı da ve kokusu da oluyor. Kötü kokular oluyor. Onun için şöyle bir kesip bekletip dondurucuda bekletmek ve buzlanmasını bekliyoruz. Küp şekline getirdiğin zaman da poşette rahat çıkıyor. E, poşeti çıkar, bir küpünü çıkar, yine geri koy. Çok pratik ve e, lezzetli. Lezzeti de hiçbir yere gitmiyor. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Yani hiçbir ilk günlük kadar tadı ve lezzeti oluyor. Hiçbir şeyini kaybetmiyor. Böyle poşetlere dolduruyorum. Doldurduktan sonra birer poşet koyun, isterse ikiye koyun, üç poşet koyabilirsiniz. Öyle çıkarın, bir küpünü çıkarın, harcayın, yine gerisi koyabilirsiniz.
Çok da lezzetli oluyor. Tereyağın faydaları. Şöyle iki şekilde de koyabilirsiniz. Bir de daha farklı da yapabiliriz. Şöyle yine rulo yaptım, poşete koydum, bastırarak, kanal açarak kestim, yani bir tahta şeyle kestim. Tabii keskin bir şeyle yapmayın, poşet yırtılır. Şöyle kaşığın arkasıyla şekil verin, küp küp. Çok da güzel oluyor. Dolapta da yeri güzel oluyor. Yani şimdi tahta kaşıkla şekil vererek, kanal açarak yani şöyle şekil veriyoruz. Dolaba atıyoruz, difrize. Fazla yer de kap, kapmaz. üç poşetim oldu. Üçünü de üst üste koyunca çok ince ve e, yerini güzel alıyor. Dolap çok karışık olmuyor. E, düzgün halde duruyor. Şimdi dolaba attım. Dolaba atıyorum onu. E, şimdi dolapta çıkardım. Bir gün sonradan şöyle e, size de göstereyim. E, çıkarın, rahatlıkla çıkıyor. Şöyle küp küp çıkarın, yemeklerinize koyun. E, lezzeti hiç ilk günkü gibi tereyağımız lezzetini saklıyor. Poşette, dolapta. Evet. Böyle büyük parçalar da olabilir. Gayet güzel, mantıklı, e, lezzetini kaybetmeden tereyağınızı saklayabilirsiniz. Afiyet şeker olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim.